Selamun aleyküm limoncu, limon limon limon, limonlu muhallebi yapalım mı beraber? 2 tane limona ihtiyacımız var. Ve bunların evvela güzelce yıkanması, daha sonra kabuklarının rendenin ince tarafıyla beyazına gelmeden rendelenmesi gerekiyor. Ve bunlardan sadece bir tanesinin suyunu kullanacağız. Onu da suyunu sıktım ve şöyle orta boy bir tencere ve çırpıcı. Bir adet yumurtanın sarısı, sadece sarısı ve 1 litre sütü eklerken habire karıştırarak yumurtayı içerisinde kaybediyoruz. Aha bak kayboldu. Ve bir su bardağı toz şeker ekleyelim. Tam tamına ölçü veriyorum. 2 çorba kaşığı dolusu un ve 2 çorba kaşığı dolusu nişasta. Elinde buğday veya mısır, sormana bile gerek yok, hiç fark etmez. Güzelce karıştırdım ve pürüzsüz oldu. Ve yarım çay kaşığı zerdeçal ve rendelediğimiz 2 adet limonun kabuğunu da ekleyerek iyice karıştırıyorum. Ve şimdi ocağın başına geçeceğim. Rengini nereden almış? Zerdeçaldan. Orta ateşte ısımı ayarlıyorum ve hiç durmadan karıştırarak tamamen pürüzsüz olacak şekilde habire karıştırmamız gerekiyor. Göz göz oluncaya kadar, bak işte göz göz oldu ve yoğunlaştı. Muhallebi hazır. Ocağın altı açıkken bir adet limonun suyunu sıkmıştık ya, onu ekliyoruz ve bir paket vanilin açarak güzel bir aroma almasını sağlıyoruz. Bir tur karıştırıp ocaktan alıp hemen servise geçebiliriz. İşte bu kadar kısa sürede, dakikalar içinde bakalım kaç kup olacak. Üçüncü kup bu. Dördüncü kup. Beşinci kup. Tahmin et kaç kup olacak? Ve 6 kupla işi bitirdik. Tencerenin dibini sıyıracağım. Belki zorlasaydım 7 kup bile çıkabilirdi. Buzdolabında soğuttuktan sonra Hindistan cevizim vardı. Onunla süsledim. Ve kaşığı taktım yemek üzere. Gerçekten çok keyifli, lezzetli ve pratik bir tarif oldu. Umarım beğenirsin. Saygılar.